Ne haber, nasılsınız YouTube? Bugün sizlerle beraber, evet, saate bakmayın lütfen. Super Mario Bros. Wonder yeni çıkan Mario oyunundaki şeylere bakacağız. Bu arada çok fazla detaya girmeyeceğim. Ayrıca 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Bu video biraz 29 Ekim'in biraz da geçinde çıkacak. Bu arada şöyle söyleyeyim. Videoya başlamadan önce bayağı az kişi abone oluyor ve ben bununla çok üzülüyorum çünkü 100 aboneye çok yakınız. Lütfen 100 abone olmamıza yardımcı olun. Ve evet, şimdi başlayabiliriz. Şimdi bu kendime göre yapacağım ki siz kendinize göre şuradaki şeyi kopyala yapıştır falan atarak ya da yazarak şey yapabilirsiniz. Bu arada doldurma olanları şuraya atacağım. Bir de olanları, bir de mantıklarını söyleyeyim. Şunların hepsi size bir tane şeye dönüştürüyor. Başlıyorum. Spinning Jump Badge herhalde öyleyse. Bu nasıl yapıyordu bilmiyorum ama güzeldi. A. Crouch High Jump Badge. Bu da hani şey böyle. Eğer oynadıysanız Super Mario Bros. 2'de hani böyle eğilip zıplama vardı ya. Ondan çalmışlar. B. Dolphin Kick. Abi var ya, bu güzel aslında. Çünkü blokları kırabiliyorsun ve hızlı yüzüyorsun. Biliyor musun? S değil, A. A. Bu ne? Speed değişmiyor. Emin değilim. B. Bundan da emin değilim. Ama güzel bir şeydir gibi duruyor. B. Bu hani şu adını unuttum ya. Şey atan güzel bu. S. Baya güzel aslında. Cap Suit. Paraşüt cap. Şimdi şöyle diyeyim. Güzel. Ama bazen sıkıntı çıkarabiliyor ama yine de güzel. A. Bir de taktiğini bulursanız tam mı? Wall jump badge. Emin değilim. Güzel güzel. Güzel. Ama C. Bu da C. Hemen de değilim. Bu bloklar çıkarıyor. Berbat abi. Eğer Yoshi ile falan, bir de Yoshi ile oynuyorsanız direkt oynamayın. Direkt oynamayın. Coin Magnet. D çünkü hani yani neden kimse, hani eğer sadece zorlanıyorsunuz bulmakta, bunları kullanın. Art plus coins, bu da çok gereksiz abi. F. Gereksiz çünkü sadece ekstra coin veriyor. Bu da saçma mesela, sadece çünkü şöyle yapıyorlar, sen de zıplıyorsun, ona göre coin veriyorlar.
Bu ne bilmiyorum ama saçma duruyor. D. Bu sensör en iyisi abi. Sensör dedim yanlışlıkla. Sensör. Sensör çok iyi çünkü hani böyle bir tane gizli alanı bulamıyorsunuz ya, bazen sinir oluyorsunuz, sinir krizi geçiriyorsunuz. Bulamıyorum da bulamıyorum diyorsunuz ya. Ha işte onların çözümünü bu kadar. Bir şey 4 badge kaldı. Neyse. Ayrıca spoiler vereyim. Küçük bir. Spoiler duymak istemiyorsanız atlayın bu kısmı. Ama lütfen Fil Mario'yla kapılardan girmeyin ya da herhangi bir fil karakterle kapılardan girmeyin. Ve lütfen denemeyin. Denemeyin. Bunu ödersiniz. Gerçekten. Evet. Tamam. Şimdi bunlar sonlar. Görünmezlik. Abi görünmezlik çok kötü. Yani kullanıyorsan çılgınsın. Çünkü duvar yoksa kendini göremiyorsun. Eşya tutman lazım. Çok zor. Neyse. Jet Run. Çok iyi abi. Bir de size hani böyle zıplamak için birkaç saniye veriyor ya, bir de havada koşturuyor, çok iyi. Evet. Gizli ses badge. Gereksiz abi. Full gereksiz. Gereksiz çünkü saçma yani, ihtiyaç yok böyle bir şey. Garip grup sesler yapıyor. Yani sadece Mario'nun zıplama sesinden falan sinirliyseniz değiştirebiliyorsunuz ama onun için de bütün oyun boyunca tekrar sesi duymanız lazım. Çok gereksiz. Spring Jump Badge. Emin değilim bunda. Aslında bu da biraz bilmiyorum ya. Spring Jump emin değilim. Neyse. Evet, bir de şöyle bir tane şey göstereyim. Bir dakika, bunu görmediniz, bunu görmediniz, bunu görmediniz, bunu görmediniz. Bunu bu bunları görmüyorsunuz. Bunları görmediniz. Line. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bunu görmediniz. Evet, tamam, buldum. Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi 65,8 %68,8 kişi videolarımı izliyor ve abone olmuyor ve bu beni çok üzüyor. Çünkü daha neredeyse 100 abonede bile değiliz. Ve bu gerçekten çok büyük bir sorun. Hani benim gibi küçük kitleli şeyler için. Çünkü eğer öyle küçük kitleliyseniz abone gelmemesi çok sıkıntı. Çünkü büyüyemiyorsunuz abi. Büyüyemiyorsunuz. Ayrıca taktik söyleyeyim. Sürekli video yükleyin. Ben yükleyemiyorum. İşlerim çıkıyor. Ayrıca Ayrıca bir şey soracağım. Bir dakika, burası.
Evet.
Bu yok, bu yok. Ayrıca kanalın doğum günü yaklaşıyor. Onun için de özel bir video yapabilirim. Eğer umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Pardon, yanlış söyledim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz abone olup like atmayı ve bildirimleri çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Pabzaf oyunda kaçar.